Merhaba arkadaşlar. Bugün Unity attribute'lerden context menüyü göstereceğim. Şimdi ben kodları yazdım. Boşuna size vakit kaybettirmeyeyim diye. Nasıl olduğunu açıklayayım. Şimdi isterseniz mesela bir tane player can diye bir tane integer bir değişken oluşturdum ve 100 değerini verdim. İster çalışmadan evvel şu scriptimizin en sağındaki üç tuşun yanında menüler vardır ya. Bu context menüyü yaptığımız zaman en alta bunları yapıyor. Şimdi 3 tane ben özellik ekledim. Mesela şimdi bakın, player canımız 100. Bak, can arttır dediğim zaman şu anda oyunu çalıştırmadım. Bakın, mesaj veriyor ve canımızı 110 yaptı. Hani can arttır deyince 10 arttırıyor. Can azalt deyince 10 azaltıyor. Reset olunca tekrar 100 yapıyor. Bakın, can azalt dedim, 100 oldu. Canı bir daha azalt dedim, 90 oldu. Canı resetle dedim, 100 oldu ve hepsi burada yapıyor. Aynı zamanda oyunda da bu şekilde. Mesela siz oyunda oynuyorsunuz. Tabii bunu sadece 10 olarak düşünmeyin. Mesela canını oynadınız ama canı çok azaldı. Ölmek de çünkü oyunu test ediyorsunuz şu anda. Ölmek de istemiyorsunuz. Hemen buraya gelip canı resetle derseniz otomatikman resetlenir. Tabii işte siz burada hani atıyorum işte silahınız varsa silahın damage'ini bir anda çok arttırabilirsiniz. Merminiz bittiyse işte mermi reset dersiniz. Merminizi resetlersiniz, canınızı resetlersiniz ya da gücünüzü arttırırsınız. Hakkınız varsa hakkınızı arttırırsınız gibi gibi birçok şey yapılabilir. Bakın, oyun arttırır, oyun çalışırken de çalışıyor. Canı arttır dedim. Ben canı arttırdım 120. Canı azalt dedim 110 ve her seferinde mesaj da verdiriyorum. Canı resetle dedim, 100'e çekti. Tamam, bunu şimdi nasıl yaptığımıza geçelim. Şimdi ilk başta burada gözüktüğü gibi bir tane bir public olarak integer bir değer verdim. Player can diye ve ilk değeri 100. Şimdi 3 tane metot yazdım. Can arttır, can azalt ve can resetle diye. Ve bunların başına context menü var. Mesela bunun üstünde bu olduğu için can arttır dedim. Ve aynı şekilde de metot var. Bu farklı da olsa herhalde bir sorun çıkmaz. Zannedersem şuradakiler. Mesela can arttır 2 diyelim buna. Şey olsun. Yani aynı isimde olacak mı olmayacak mı ona bir bakalım. Bakın, can arttır 2 oldu. Bakın, yine çalışıyor şu anda. 120. Yani buradaki gözüken isimler, şuradaki gözüken isimler şu context menüye verilen isimler. Bunun aynı olmak zorunda değil. Ama ben şu anda kafa karışıklığı olmasına aynı isimleri verdim. Bakın, normal 3 tane metot yazdım. Can arttır, can azalt, can resetle diye. İşte burada play canı 10 arttırıyoruz. Mesaj yazdırıyoruz. Can azalttı 10 azaltıyoruz. Canlı da tekrar 100'e çekiyoruz canını. Hepsinde de aynı şekilde context menü.
komutunu kullanıyoruz. Parantez içerisinde ve tırnaklar içerisinde strict olarak da buraya hangi komutu verirsek bu kısımdan da bu gözüküyor. Hem oyun çalışırken hem de oyun çalışmazken bunları kullanabiliyoruz. Context menü bu şekildeydi. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.